Çin'den ne varsa İstanbul'a geldi. Mini bulaşık makinesi, akülü araba ve daha fazlası. İstanbul Fuar Merkezi'ne başlayan Çin malı fuarında yok yok.
En küçüğünden en büyüğüne akülü araba da var, bin bir çeşit ev aleti de, hatta makine parçaları bile. Çin malı fuarı İstanbul'da açıldı.
Eğer bir evde 4, 3, 2 ya da 1 kişi yaşıyorsa o evde bulaşık makinesi genellikle haftada bir ancak çalışır dolmadığı için. İşte o evlere özel bir çözüm, mini bulaşık makinesi. Bakın içinde sadece 4 tabaklık yer var, bardaklık alanlar var ve yine birkaç tane de kaşık, bıçak, çatal koymak için alan yapmışlar. Bunun fiyatı 140 dolar. Uçuyor mu?
Evet, doğru doğru. Yok, çok seri, çok seri.
İşte bu da Çin malı fuarında yer alan yaşlılar ve engelliler için tasarlanmış elektrikli, akülü bir cihaz. Bu şekilde kolay bir kullanımı var ama şu an kameramanım nedense çok korkuyor. Ezer miyim seni Ali? <laughs> Bu şekilde tek bir kolla hareket ediyor. Buraya sürekli basıldığı zaman da geri hareket ediyor.
它使用起来很方便。
Bu özellikle dışarıda kullanım için üretildi. Mesafesi uzun bir araç. Tek şarjla 6-8 saat gidebiliyor. Saatte 12 kilometre hıza sahip. Çin malı fuarında çocuklar için valizli ya da sırt çantalı scooter yapılmış. Bakın hem valizi bu şekilde scooter'a yerleştiriyorsunuz. İsterseniz bu şekilde kullanıyorsunuz. İsterseniz bunu yatırıp valizinizi tekerlekli hale getiriyorsunuz. İsterseniz de yine şu şekilde valizi çıkartıp ayrı kullanabiliyorsunuz. Çin malı fuarında bebek için hazırlık yapanlar da düşünülmüş. İşte bebek kıyafetleri ne kadar fiyatları derseniz inanmayacaksınız ama 1 dolardan başlıyor. Peki bebeğinize güvenle giydirebilecek misiniz? Onu da sorduk.
我要解释一下。关于这个1 美金呢，是 我们大 货订单，就是出厂的价格，不是就零售的价格。
Kıyafetlerimizin kumaşı çok kaliteli. Herhangi bir bebeğe zarar verecek madde içermiyor. Her türlü denetimden geçmiştir.
Çin malı fuarı cumartesiye kadar İstanbul Fuar Merkezi'nde açık olacak.